Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh, Hazreti Ömer'ul Faruk radıyallahu anh. Takdim. Hazreti Ömer radıyallahu anh. İsmi tarihte adaletle beraber anılan ve hakkı batıldan temyizde Fârûkıyyet'i dillere destan olan Hazreti Ömer, Allah'ın Resulü'nün yetiştirdiği ikinci adamdır. İslam olmadan evvelki hayatı ile İslam olduktan sonraki hayatı arasında baş döndürücü farklar bulunan zat. İmanı, ilmi, irfanı ve hizmeti ile dünyaya nizam koymuş. Rey-ü beyanına uygun ayet nazil olmuş. Halık ve mahlukuna riayette gecesini gündüzüne katmış insan. İslam'ın ortaya koyduğu hakikatleri anlamaktaki firaseti, dinin esaslarını tatbik etmekteki dirayeti, nasa uygun prensipler vaaz etmesi, tesisler kurması, adam idare etmesi, vazifesine ehil adam yetiştirmesi, tefrikayı önlemesi, fitne bastırması, birlik sağlaması, beldeler fethetmesi, yerine göre sert veya yumuşak hüsnü idaresi, beşer tarihinde adını unutturmayacak derecede yüksektir. Hak Resulü'nün rıhletinden sonra onun birinci adamı Yar-ı Garı Sıddık-ı Azam'ı ona halife yapmaktaki öngörüşünün sahibi ve Hazreti Sıddık'a Cenab-ı Faruk olarak refakatı zamanlarında beraber icrayı hüküm etmeleri sayesinde bir sene mahkemelerin kapalı, hapishanelerin açık bulunduğu tarih ancak bir defa kaydetmiştir. İnsan olarak nebilerden sonra eftaliyetleri nas ile sabit, şeyhaynden biri olmuş, bil cümle insani, İslami, siyasi, idari meziyetlere sahip bulunması, her asırda, her güzel işte örnek alınacak durumu, onu dünya durdukça unutturmayacaktır. Zekası, cesareti, firaset ve fetaneti meşru olarak söze, şiire, ruh ve beden terbiyesine verdiği değerler ve onların tatbikinde meydana koyduğu esaslar, eimme-i dine, muhakkıklara ve velilere hüccet olmuştur. Meziyetleri kitaplıklar dolusu yazılsa bitmez. Avrupa ve Asya'da hakkında en çok kitap yazılanlardan biri de Hazreti Ömer'ül Faruk radıyallahu anh'tır.
Çok muhterem Mahmud Sami Efendi Hazretlerinin bu mevzuda kaleme aldığı hacmi küçük ve fakat değeri büyük bu eserde o seriye dahildir. Bizler için bilinmesi ve yapılması farz derecesinde olan muhtevasını insanlığın istifadesine sunma imkanını bizlere bahşettiğinden dolayı Rabbimize hamd ediyoruz. Ömer Kirazlı. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ömer'ül Faruk. Hazreti Ömer'in Nesebi. Ömer bin Hattab bin Nüfeyl bin Abdüluzza bin Rabah bin Abdullah bin Kurt bin Zürah bin Adi bin Kab bin Lüey bin Fihr bin Malik. sekizinci cedde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle nesep birleşir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ceddi Nüfeyl, kabileler arasında ihtilaf zuhurunda hakem olarak kabul edilmişti. Ceddi Peygamberi Abdülmuttalib ile Harb İbni Ümeyye arasında riyaset meselesinden dolayı ihtilaf zuhur ettiği zaman Nüfeyl, Abdülmuttalib lehine şu sözleri söylemişti. Boyu seninkinden daha uzun, yüzü senin yüzünden daha sevimli, dimağı seninkinden daha büyük, nesli senin neslinden daha çok, taraftarları senin taraftarlarından daha mebzul bir adamla boy mu ölçüşüyorsun? Bunu söylerken biliyorum ki senin de Araplar arasında sözün geçer, sesin yüksektir. Aşiretinin vahdetini muhafazaya kıskançsın. Nüfeyl'in Ömer ve Hattab isminde iki oğlu vardı. Ömer'in oğlu Hazreti Faruk radıyallahu anh'un yeğeni Zeyd radıyallahu anh, öyle yüksek bir zekayı ve mümtaz bir seciyeyi haiz idi ki, Biset-i Nebeviye'den mukaddem putperestliği terk ederek tevhid-i ilahiyi kabul etmişti. Arapları dini İbrahim'e davet ederdi. Bu yüzden halk kendisine düşman olmuştu. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hicret-i Nebeviye'den kırk sene evvel doğmuştur. Amr İbnül As radıyallahu anh, bazı arkadaşları ile birlikte otururken yüksek bir avaz duyduklarını tahkikten sonra Hattab'ın bir oğlu dünyaya geldiğini anladıklarını söylüyor.
Hazreti Ömer'e çocukluğu zamanında babası tarafından deve çobanlığı yaptırılmaktaydı. O zaman bu meslek Araplar arasında müstahkar değildi. Hazreti Ömer bütün gün develerin arkasında dolaşır, yorulduğu zaman biraz istirahat etmek isterse babası tarafından dövülürdü. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Riyaset-i İslamiye'yi deruhte ettikten sonra bir gün bu havaliden geçmiş, orada gözleri yaşararak şu sözleri söylemiştir. Ya Rab, ne büyüksün! Hayatımda öyle bir zaman geçti ki buralarda deve güder, bitap kalarak biraz dinlenmek istediğim zaman babam beni döverdi. Bugün ise en yüksek makamı işgal ediyorum. Müslümanların riyasetini deruhte etmiş bulunuyorum ve Allah'tan gayrisine baş eğmiyorum. Cahiliye devrinde Araplarca lazime-i şerafet addolunan işler şunlardı. bir. Fenni ensaba vakıf olmak. iki. Silah kullanmakta maharet ihraz etmek. üç. Pehlivanlıkta, hitabette yedi tuğla sahibi olmak. Hazreti Ömer radıyallahu anh pehlivanlıkta da meşhurdu. Binicilikte de mahareti vardı. Cahız eserinde Hazreti Ömer'in yerden sıçrayarak ata bindiğini ve hiç sarsılmaksızın atın üstünde ahzi mevki ettiğini kaydeder. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Müslümanlığı kabulünden evvel Araplar tarafından sefaret işleriyle tavzif edildiğini bütün müverrihler beyan ederler. Hitabet ve natıkada mümtaz olduğuna bu vazife delalet etmektedir.